Selamun aleyküm. Tanırsınız beni, adım Turgut. Doğanoğlu ailesindenim. Asalet, kibarlık ve servetten yana sülalem kadar talihli değilim. Ama kararımı verdim bu defa. Talihim bağışlamadığını, biliğimin gücü ve siz saygıdeğer arkadaşlarımın yardımıyla halledip...
Çaktım. Servete konmak istiyorsun.
Ulan bundan severim seni! Lep demeden leblebi anladığın kadar... silah çekmede, kundakçılıkta ve hırsızlıkta da en birincisindir bilirim.
İltifatlarına teşekkür emret abi. Kim öldürülecek, neresi kundaklanacak veyahut hangi kasa soyulacak?
Soyulacak şey kasa değil, ev. Çalınacak olan da bir çocuk.
Nasıl, çocuk mu?
Evet. Doğum saat meselesi, sayılan bir bebek. Kıymetli dayızademin çocuğu. Servetimin tek mirasçısı, yani tek rakibim. İşte o çocuğu çalacaksınız.
Doğum gecikti. Meraklanmaya başladım.
Üzme kendini bey. Neredeyse müjdeyi verirler.
Doktor kapıyı açıp da bir oğlun oldu desin, dileyin benden dilediğinizi. Bu köşk, bu aile, servetim küçük bir devlet gibidir. Bir çocuğum, ailemin namını, şanını sürdürecek, düşmanlardan koruyacak bir evladım olsun diye yıllarca bekledim.
Düşmanlardan mı?
Evet. Servet iyi bir şeydir ama insana daima düşman kazandırır. Değil yabancılar, aynı kanı taşıyanlar bile düşman olurlar çok zaman para için.
Ne demek istiyorsun?
Belki çok şey, belki de hiçbir şey.
Biraz manalı. Böyle konuşmakla dayızadene haksızlık etmiş olmuyor musun? Kendi çocuğum olacakmış gibi ne kadar heyecanlı olduğumu görüyorsun.
Heyecandan heyecana fark vardır.
Şeytan geçti.
Belki de geçmedi. Aramızda kaldı.
Bir gayret, şu hapı yutun Rezan Hanım.
Hadi, hadi benim güzelim, hadi yavrucuğum. Çabucak kurtulacaksın yavrum benim.
Hadi bakalım, şenlik için kanımız yeterince kızışmıştır.
Herif her şeyi o kadar güzel hazırladı ki hiç kimse ondan şüphelenmeyecek.
Konağa baskın. Baskın esnasında Turgut da sevgili dayızadesinin yanında. <laughs> Adam sırf zeka ya.
Çok zeki adam gördüm ben. Yandım Ahmet, Çapraz Selim, imansız Arif gibi belalı heriflerle çalıştım ama bu Turgut başka. Hergele şeytanın kravat bağlamışı.
Geçmiş olsun.
Tamam mı doktor? Karım kurtuldu mu? Çocuk doğdu mu?
Doğdular.
Doğdular mı?
İkiz kızınız oldu.
İkiz mi?
İkiz ve...
Ve ne demek doktor? Açık konuş.
yapışık. İkisinin bel kemikleri arasında bir kordon var. Bunu keserek onları ayırmak mümkün. Fakat ameliyat sonunda yaşayacaklarına garanti veremem. Bence... Bence yüzde beş bir ihtimal bu. Senle bir doktor olarak değil, bir dostun olarak konuşuyorum.
Dostun olmakla her zaman övünmüş, şeref duymuşumdur. Ne yapıp edip bu çocukları kurtaracaksın. Onların birbirlerinden ayrılmaları, hiç değilse birinin yaşaması gerek. Kız da olsa ismimi yürütecek bir kuvvete, bir varlığa ihtiyacım var. Anlıyorsun değil mi doktor?
Ben sadece doktorum. Bütün gücümü, bütün imkanlarımı kullanacağım ama... bir mucize yaratacağıma söz veremem.
Sana güvenim var. Elinden geleni yap yeter.
Allah'a şükürler olsun. Yavruların ikisi de kurtuldu, ha? Sigorta atmış olacak.
Bu iş tamam, içeridekiler fırtına yüzünden sanıp şüphelenmezler. Siz burada bekleyin, biz yukarı çıkalım.
Gene talihimiz varmış. Ameliyat bittikten sonra söndü ışıklar. Ben Hayri Bey'e haber vereyim, merakta kalmasın.
Ses çıkarmazsanız size bir zararımız dokunmaz.
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Ses yok dedik, sadece bebeği alacağız.
Yavrularımı kimse ayıramaz benden!
Ne? Vay canına! Burada iki bebek var.
Onlara elini süreyim deme!
Yavrularım, çocuklarımı kaçırıyorlar!
Yangının nasıl çıktığını kimse bilmiyor bey. Hayri Bey karısının sesiyle yukarıya fırladı.
Kendi başınıza iş karıştırdınız. Köşkü yakmak var mıydı hesapta?
Yangının nasıl çıktığını bilmiyoruz bile. Hem hesapta olmayan sadece yangın değil. Baksanıza, bir yerine iki bebek çıktı karşımıza.
Fazla söze lüzum yok. Bu da paranızın geri kalanı.
Peki çocuklar ne olacak?
Bana bir tanesi yeter. Yangın telaşı arasında kahramanca ve fedakar gayretimle çocuklardan birini kurtarmış olacağım.
Hayattaki tek akrabası olmak sıfatıyla milyonlar da size düşer tabii. Peki ama bu çocuğu ne yapacağım ben?
Orası sana kalmış bir şey. Buraları insana az, kurdu bol yerlerdir. İcabına bakarsın.
Bizim lokomotif su kaynattı baylar. On dakika hurdayı tamir molası.
Hadi inelim de şu bacaklarımızı biraz çalıştıralım çocuklar. Hadi bakalım, hadi.
Oh, Ama ah, sonunda İstanbul'un yolunu tutacağız inşallah.
İnşallah konserve kutusuna döndük be Avni Baba. Üstelik açlıktan da ölüyorum. Bu turne çok zayıflattı beni.
Görenler Allah için söylesin.
Gelecek turneye kadar İstanbul'da kızaktayız. Gevşeyen yaylarını düzeltir.
Aa, aman Allah'ım! Aa, gel bakayım.
Şuraya bakın!
Yavruyu çenesi düşük bir leylek taşıyormuş herhalde. Maşallah, ne de güzel evlat.
Ah yavrucuğum, hangi taş yürekli bıraktı seni buraya?
Cami kapısına, durağa çocuk bırakıldığını duymuştum ama böyle kuş uçmaz, kervan geçmez yere yeni doğmuş bebek bırakmak için insan vicdanının küflenmiş olması lazım.
Çok doğru. Küflenmiş olması lazım.
Pek de tatlı şey ayol! Gagucuk, agucuk sana yavrum!
İçimden ne geldi biliyor musun?
İçinden gelen yüzünde ayna gibi okunuyor karıcığım.
Ha?
Alalım elbet.
Ha.
Yaradan Allah rızkını da verir, kısmetini de canım.
Sağ ol kocacığım, sağ ol.
<laughs>
Bu iş tamam, artık yola çıkabiliriz.
Hadi bakalım çocuklar, epey geciktik, oyalandık, yürüyün bakalım şimdi.
Hadi bak.
Heh.
Hadi bakayım, hadi hadi durmayın, hadi.
E geç, geç kızım sen şöyle önden.
Ha şöyle. Hadi bakayım.
Hadi, hadi sallan biraz, sallan.
Oh, sen de sallan, sen de, hoppa!
<laughs>
Hadi bakayım. Ha, durun ya, ben de geliyorum, durun. Ha.